Bugün sizlerle altı bin yüz seksen üç sayılı amme alacaklarının tahsili usulü hakkında kanun uygulaması slaytını birlikte göstereceğiz. altı bin yüz seksen üç sayılı amme alacakları tahsili usulü hakkında kanun uygulanması. İcra hukuku, alacaklının borçludan olan alacağını elde edememiş olması halinde, alacaklının başvurusu üzerine devlet tarafından bu alacağın borçludan alınarak alacaklıya teslimini düzenleyen hukuk dalıdır. İcra hukuku kendi içinde külli icra ve cüzi icra olarak iki bölüme ayrılmaktadır. İcra hukuku külli icra, cüzi icra hukuku olarak ikiye ayrılırken külli icra iki bin dört sayılı kanunla, cüzi icrada ise cüzi genel icra ve cüzi özel icra olarak ikiye ayrılmaktadır. Cüzi icra iki bin dört sayılı kanun, özel cüzi icra ise altı bin yüz seksen üç ve beş bin dört yüz on bir sayılı kanun ve benzerleri uygulanmaktadır. Külli icra, borçlunun tüm mal varlığının paraya çevrilmesi suretiyle alacakların alacaklarını tahsilini sağlayan icra hukukudur. Bu hukuka iflas hukuku da denmektedir. Cüzi icra, alacaklının borçludan olan alacaklarını tahsil etmek için borçlunun bazı mallarının paraya çevrilmesini sağlayarak elde etmelerini sağlayan hukuktur. İflas hukukunun ve genel cüzi icra hukukunun iki bin dört sayılı İcra ve İflas Kanunu düzenlemektedir. iki bin dört sayılı kanunun dışında özel icra hukuku getiren kanunlar da bulunmaktadır. Bunlara altı bin yüz seksen üç sayılı kanun ile beş bin dört yüz on bir sayılı Bankacılık Kanunu birer örnek teşkil eder. altı bin yüz seksen üç sayılı kanun, amme alacaklarının takip ve tahsil esaslarını düzenleyen özel bir usul kanunudur. Burada genel esaslar madde bir ile elli üç arasında düzenlenmektedir. bir ve elli üçüncü maddelerde kamu alacağının tahsil güvenliğini sağlamak için alınacak tedbirler, kamu alacağının ödenmesi süresinde ödenmeyen alacaklara uygulanan mali müeyyideler yer almaktadır. Cebren tahsil ve takibe ilişkin düzenlemeler ise madde elli dört ile yüz bir arasında yer almaktadır. Bu bölümde ise süresinde ödenmeyen alacakların zor alım yoluyla tahsili hakkında hükümler bulunmaktadır. Terkin, yasaklar ve cezalar ile son hükümler ise madde yüz iki ile yüz on sekiz arasında bulunmaktadır. Bu maddelerde ise kamu alacağının tahsil zaman aşımı ve terkini silinmesi ile ilgili hükümler yer almaktadır. altı bin yüz seksen üç sayılı kanun, devlet, il özel idareleri ve belediyelerle ilgili olan alacakları kapsamaktadır. Aynı zamanda kendi özel kanunlarında alacaklarının altı bin yüz seksen üç sayılı kanuna göre takip ve tahsili yönünde özel hüküm bulunan kuruluşlara da uygulanmaktadır.
beş bin yüz on sekiz sayılı kanunda devlet, Mali Yönetim ve Kontrol Kanunu'nda bütçeler, genel yönetim kapsamındaki kamu idareleri bulunmaktadır. Bunlar kendi aralarında üçe ayrılmaktadır. Merkezi yönetim kapsamındaki kamu idareleri, sosyal güvenlik kuruluşları ve mahalli idareler. Merkezi yönetim kapsamındaki kamu idareleri ise genel bütçe kapsamındaki idareler, özel bütçeli idareler, düzenleyici ve denetleyici kurumlar olarak ayrılmaktadır. Merkezi yönetim bütçesi. Merkezi yönetim bütçesi kendi içinde üç alt bütçe barındırmaktadır. Genel bütçe, devlet tüzel kişiliğine dahil olan kamu idarelerinin bütçesi, kırk bir adet kamu idaresi bulunmaktadır. Özel bütçe, YÖK, Ö S Y M ve devlet üniversiteleri ve yüksek teknoloji enstitüleri ile bazı kamu idareleri toplam yüz yetmiş beş kurumu ifade etmektedir. Düzenleyici ve denetleyici kurum bütçesi ise T M S F hariç diğer kurumlar yer almaktadır. Devlet nedir? beş bin on sekiz sayılı kanun uyarınca devlet, genel bütçeye dahil kırk bir adet kamu idaresinden oluşan kamu tüzel kişiliğidir. altı bin yüz seksen üç sayılı kanun hükümlerine göre alacakları takip eden devlet, genel bütçeye dahil kamu idarelerinden oluşmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti idari yapısını şekilde, grafikte olduğu gibi gözden geçirirsek, Türkiye Cumhuriyeti idari yapısı merkezi yönetim ve yer, yerinden yönetim olarak ikiye ayrılmaktadır. Merkezi yönetimde merkez teşkilat ve taşra teşkilatı, yerinden yönetimde ise yerel yönetim birimleri, hizmet kuruluşları, mesleki kuruluşlar yer almaktadır. Alacağın mahiyeti açısından asıl amme alacakları nelerdir? Asıl amme alacakları vergi, resim, harç, mahkeme masrafları, vergi cezası, para cezası ve benzerleri. Feri amme alacakları ise vergi, resim ve harç üzerinden hesaplanan alacaklardır. Gecikme zammı, gecikme faizi, tecil faizi bunlara örnek verilebilir. Kamu hizmetinin yerine getirilmesinden doğan alacaklar ise yemeklik bedeli, harcamalara katılma payları, kur farkı, ürün analiz ücretleri ve benzerleridir. Takip masrafları ise amme alacaklarının zorla tahsili dolayısıyla yapılmak zorunda kalınan masraflardır. Bunlar zor konulma masrafları, ilan masrafları, haciz masrafları ve benzerleridir. Kapsama giren alacaklar. Akit, sözleşmeden doğan alacaklar, haksız fiilden doğan kazançlar, haksız iktisaptan doğan kazançlar bu kapsama giren alacaklardır. Kanundaki terimler: amme alacağı, amme borçlusu veya borçlu, alacaklı amme idaresi, tahsil idaresi, mal, para cezaları, tahsil edilemeyen amme alacağı, tahsil edilemeyeceği anlaşılan amme alacağı, takibat giderleri.
Mirasçıların sorumluluğu. Borçlunun ölümü halinde mirası reddetmemiş mirasçılar hakkında altı bin yüz seksen üç sayılı kanun hükümleri uygulanacak, borçlunun ölümünden evvel başlamış olan muamelelere devam edilecektir. altı bin yüz seksen üç sayılı kanunun ellinci maddesinin ikinci fıkrası gereğince tereke hakkında takip işlemleri ölüm günü dahil üç gün süreyle durdurulacak, üç günün bitiminden itibaren takip işlemlerine devam edilecektir. Terekenin bir mahkeme veya iflas dairesi tarafından tasfiyesi gerektiren hallerde ise takip işlemleri durdurulacak, terekenin tasfiyesini yürüten merci takibi gelen amme alacaklarına bildirilecektir. dört bin yedi yüz yirmi bir sayılı Türk Medeni Kanunu'nun beş yüz doksan ve altı yüz on dokuzuncu maddeleri gereğince defter tutmaya karar verilmesi halinde defter tutma işlemlerinin devam ettiği süre içinde terekeye dahil mal varlıklarının satışı yapılmayacak. Amme alacağının iki yüz on üç sayılı kanun kapsamına giren alacaklardan olması halinde mirasçılar hakkında yapılacak takiplerde mirasçılar iki yüz on üç sayılı kanunun on ikinci maddesi uyarınca miras bırakanın borçlarından miras hisseleri nispetinde sorumludurlar. Amme alacağının iki yüz on üç sayılı kanun kapsamında olmayan alacaklardan olması halinde ise mirasçılar hakkında yapılacak takipte mirasçılar dört bin yedi yüz yirmi bir sayılı kanunun altı yüz kırk bir ve altı yüz sekseninci maddeleri uyarınca ilk beş yıl müteselsilen borçtan sorumludurlar. Bu sürenin bitiminden sonra mirasçılar miras hisseleri oranında miras bırakanın borçlarından sorumlu olur. Amme alacağının iki yüz on üç sayılı kanun kapsamında olup olmamasına bakılmaksızın mirasçılar miras yoluyla takip edilen miktar kadar miras bırakanın borçlarından sorumludurlar. Tebliğ ve süreler. Aksine bir hüküm bulunmadıkça altı bin yüz seksen üç sayılı kanunda yazılı sürelerin hesaplanmasında ve tebliğlerin yapılmasında iki yüz on üç sayılı Vergi Usul Kanunu hükümleri tatbik olunur. altı bin yüz seksen üç sayılı kanunda süreler. altı bin yüz seksen üç sayılı kanunun sekizinci maddesiyle Vergi Usul Kanunu'na atıfta bulunarak sürelerin hesaplanmasında anılan kanunun hükümlerinin esas alınacağı belirtilmiştir. Vergi Usul Kanunu'nun sürelerinin hesaplanması başlıklı on sekizinci maddesinde vergi kanunlarında yazılı süreler aşağıdaki şekilde hesaplanır. Süre gün olarak belli edilmişse başladığı gün hesaba katılmaz ve son günün tatil saatinde biter. Süre hafta veya ay olarak belli edilmişse başladığı güne son hafta veya ayda tekabül eden günün tatil saatinde biter. Sürenin bittiği ayda başladığı güne tekabül eden bir gün yoksa süre o ayın son gününün tatil saatinde biter. Sonu belli bir gün ile tayin edilen sürelerde süre o günün tatil saatinde biter. Resmi tatil günleri süreye dahildir. Şu kadar ki sürenin son günü resmi tatile rastlarsa tatili takip eden ilk iş gününün tatil saatinde biter hükmü yer almaktadır. Amme alacaklarının korunması hükümleri.
Rızayen ödeme veya cebri takip ve tahsilinden önce amme alacağının tahsilinin tehlikeye girmesini önlemek, alacaklı amme idaresinin haklarını korumak amacı taşıyan önlemlerdir. Bunlar teminat isteme, şahsi kefalet, teminat hükmünde olan eşya, ihtiyati haciz, ihtiyati tahakkuk, diğer koruma hükümleridir. Diğer koruma hükümleri ise amme alacaklarının öncelik hakkı, vergi sorumluların takibi, amme borcu ödemeden yapılamayacak işlemler, iadelerin mevcut borca mahsubu, iptal davaları, tasfiye memurlarının sorumluluğu, ortaklığın feshini isteme, limite şirket ortaklarının sorumluluğu, kanuni temsilcilerin sorumluluğu, birleşme, devir, şekil ve değiştirme sorumluluğu. Teminat isteme. Teminat kelimesinin sözlük anlamı garanti veya güvencedir. Vergi hukukunda teminat isteme, mükellefin mal varlığına dair kıymetleri istek üzerine fakat kendi belirlemesiyle vergi borcuna karşılık göstermek suretiyle amme alacağının güvence altına alınmasıdır. Tahsil dairesi, mükellefin bir takım davranışları karşısında tehlikeye düşen alacağının ödenmesini sağlamak üzere bu yola başvurmaktadır. altı bin yüz seksen üç sayılı kanunun dokuzuncu maddesine göre teminat istenmesini gerektiren haller şunlardır. Vergi Usul Kanunu'nun üç yüz kırk dördüncü maddesi uyarınca vergi ziya cezası kesilmesini gerektiren fiilin bulunması. Vergi Usul Kanunu'nun üç yüz elli dokuzuncu maddesinde sayılan kaçakçılık cezası kesilmesini gerektiren fiilin bulunması, amme borçlusunun Türkiye'de ikametgahının bulunmaması ve bu durumu amme alacağının tahsilini tehlikeye düşürmesi. Teminat olarak kabul edilecek kıymetler nelerdir? Para, bankalar tarafından verilen süresiz teminat mektupları, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın ihraç edilen devlet iç borçlanma senetleri veya bunlar yerine geçen belgeler, hükümet tarafından tespit edilecek milli şirketlerin hisse senetleri ve tahvilleri, menkul ve gayrimenkul mallar. Teminat olarak kabul edilmeyecek kıymetler. altı bin yüz seksen üç sayılı kanunun onuncu maddesinde teminat olarak kabul edilecek değerler sayılmıştır. Bu değerlerin teminat olarak hukuki sonuç doğurması için mükellef tarafından gösterilmesi yeterli olup, tahsil dairesince bir takım tamamlayıcı idari işlemlerin yapılması gerekmektedir. Paranın vezneye teslim edilmesi ve karşılığında vergi dairesi alındı düzenlemesi, mücevher, kıymetli maden, hazine tahvil bonoları, hisse senetleri, bankaların teminat mektuplarına ilişkin olan olarak veznedar tarafından menkul kıymetler alındısı düzenlenmesi, menkul ve gayrimenkullerin haciz varakasına dayanılarak haczedilmesi. Şahsi kefalet.
Teminat sağlayamayan mükellefler, muteber ile bir şahsı müteselsil kefil ve müşterek müteselsil borçlu gösterebilirler. Şahsi kefalet, tespit edilecek şartlara uygun olarak noterden tasdikli sözleşme ile tesis olunur. Alacaklı tahsil dairesi, şahsi kefaleti ve kefil gösteren kimseyi kabul edip etmemekte serbesttir. Şahsi kefalet asıl olarak borçlar kanununda düzenlenmiştir. Kefillik sözleşmesinin geçerliliği yazılı biçimde yapılması ve kefilin sorumlu olacağı belli bir miktarın gösterilmesine bağlanmıştır. Kefilin asıl borçluya rücu edebilmesi için tahsilat makbuzuna şerh düşülmesi gerekmektedir. İleride tahakkuk edecek olan veya tahakkuk etmiş henüz vadesi geçmemiş bulunan ya da vadesi geçtiği halde ödeme emri tebliğ edilmemiş olan amme alacağının tahsil güvenliğini sağlamak üzere yapılan hacze ihtiyati haciz denir. altı bin yüz seksen üç sayılı kanun uygulamasında ihtiyati haciz, idari bir tasarruf niteliğinde olan idari bir karara dayanılarak resen uygulanır. İhtiyati haczin uygulandığı durumlar. İhtiyati haciz, henüz tahakkuk etmemiş borçlara, tahakkuk etmiş olduğu halde ödeme süresi geçmemiş amme alacaklarına, vadesi geçtiği halde henüz ödeme emri tebliğ edilmemiş amme alacaklarına uygulanmaktadır. İhtiyati haciz uygulanabilecek kimseler: asıl borçluya, kanuni temsilcilerine, limited şirket ortaklarına, şahıs şirket ortaklarına, kefillere, yabancı şahıs ve kurum temsilcilerine, mirası reddetmemiş mirasçılara uygulanabilir. İhtiyati haciz nedenleri. dokuzuncu madde gereğince teminat istenmesi gerektiren hallerin mevcut olmasında, borçlunun belli bir ikametgahının olmaması durumunda, borçlu kaçmışsa veya kaçması, mallarını kaçırma ve hileli yollara sapma ihtimali varsa, borçludan teminat göstermesi istenildiği halde belirlenen sürede teminat veya kefil göstermemiş veya gösterdiği kefil kabul edilmemişse, mal bildirimlerine çağrılan borçlunun belirlenen süre içinde mal bildiriminde bulunmaması veya noksan bildirimde bulunması, hüküm kesinleşmiş olsun olmasın para cezasını gerektiren fiil dolayısıyla amme davası açılmış olması durumunda, iptali istenen muamelelerle ilgili malların elden çıkarılması durumunda uygulanabilir. İhtiyati hacize karşı dava açma. Haklarında ihtiyat haciz uygulanan kişiler dava açabilirler. Yetkili vergi mahkemesi, alacaklı tahsil dairesine ait vergi davası işlerine bakan vergi mahkemesidir. İhtiyat hacize karşı açılacak davaların haczin uygulandığı tarihten, gıyapta yapılan hacizlerde hacizin tebliğ tarihinden itibaren on beş gün içinde ilgili vergi mahkemesine açılması gerekmektedir.